Yakışıklı makışıklı da yoktur.
Bir şey yapayım.
Şey yapayım, şunu kapatayım bir müziği telif yemesin.
Tabii.
Ha. Evet. Mete Başkan şimdi kazı kazan kazıyacak.
Ben devamlı müşterim. Bunları belirt.
Çok yakışıklı çıktı la adam şeyde, kamerada.
Ha?
<laughs> Hadi başladık. Şimdi dur. Nereden başlayacaksın oradan. Hadi 500 alacak mı Mete Başkan? Öldü. Öldü. Öldü.
Hayda.
20 öldü. Öldü. Tamam. Öldü.
Vay arkadaş. Vay arkadaş bari.
Öldü. Hadi son.
Son.
Yavaş yavaş kazıyacağım da pat pat kazıdım.
Yok canım. Şunlara gerek yok herhalde.
Yok gerek yok, öldü. Bugün de şans Mete Başkan'a gülmedi. Ağlama bir dahaki sefere Mete Başkan. <laughs> Dur şöyle netleştireyim.
Hı.
Hah. Şansını başka zaman.
Olsun, her zaman alıyoruz yani. Her zaman alıyoruz. Bugün de almayalım.
<laughs> Değil mi?
Ne olacak?
Hayırlısı. Tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. <laughs> Bol şans başım bundan sonra.